Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3 adet Matt Notebook'tan aldığım defterlerimi inceleyeceğiz. Hepsi birbirinden güzel ve çizgili defterler. Ama tabii ki noktaları da var bazı defterlerin. Siz noktalarını da tercih edebilirsiniz. Bu arada ben Trendyol'dan aldım bu defterleri. Ama siz Matt Notebook'un kendi sitesinden de alabilirsiniz. Kendi sitesi de mevcut. Bu arada defterlerin hepsi çok güzel paketlenmişti. Zaten hiçbir sıkıntısı da olmamış. Kargoda güzel paketliyorlar her zamanki gibi Matt Notebook. Ama bazı satıcılar gerçekten paketlemeye hiç önem vermediği için ürünler zarar görüyor. Zarar görmeyen ürünler de beni mutlu ediyor. Matt Notebook'tan aldığım bu defter A5 boyutunda 15 x 21 santim. Spiralli bir defter. Spiralleri bakır tonlarında. Çizgisiz ve tarihsiz not defteri diye geçiyor. Ön kısmında adınızı, soyadınızı ya da bir ders için kullanacaksanız ya da başka bir şey için oraya not alabileceğiniz küçük bir kısım var. İçi de dediğim gibi full çizgili bir defter. En arkada da notlarınızı, testlerinizi koyabileceğiniz iki önlü arkalı bölme var. Cep var diye diyebiliriz. Kapağını gördüm zaten deseni. Ben çok beğendim. Arkası desensiz bu arada. En arkası turuncu renkte. Düz, desensiz. Sadece ön kısmı desenli ve üzerinde not yazıyor. Sıradaki defter benim daha önce de morunu, mor rengini kullandığım bir defter. Ben çok severek kullanmıştım. Gerçekten sayfa kalitesi mükemmel ve noktalısı da var bu defterin normalde. Siz noktalısını tercih edip bullet journal'da yapabilirsiniz. Ben bu defteri şiddetle tavsiye ediyorum. Fiyatı da gayet uygun. Kapağı antibakteriyel deriden oluşuyor. Sayfaları da çizgili yine. Ama dediğim gibi siz noktalısını da alabilirsiniz. 108 yaprak, 204 sayfa. Kağıt gramajı da 100 gram. Ivory rengi kağıda sahip. Ben çok severim biliyorsunuz ivory rengi kağıdı. Her zaman defter açılışlarında söylüyorum. Bence en güzel kağıt rengi. Çift kurdelesi var bu defterlerin. Ve ben gerçekten çift kurdelesi olmasını çok seviyorum. Bence çok şık duruyor. İki tane cep var arkasında bu defterin de yine. Onun dışında dolma kalemle uyumlu bir defter. Bu da tabii ki bir artı. Ama dediğim gibi gerçekten bütün kalemleri kaldırabiliyor. Yani o yüzden de noktalısı bullet journal için mükemmel bir defter diyebilirim. Birçok rengi var. Yeşilin iki tonu var. Mavisi var bendeki gibi. Pembe, turuncu ve mor rengi dediğim gibi. Yani toplam 6 tane renk seçeneği var. Hem de antibakteriyel. Sıradaki defterimiz de Matt Notebook'un yeni defterlerinden. Çünkü ben daha önce görmedim. Büyük ihtimalle yeni bir defter. Mıknatıslı kapağa sahip A5 boyutunda 15 x 22 santim bir defter. İçerisinde lastikli bir kalem bölmesi var ama hani böyle şık kalemler olur ya, kristalli vesaire. Onlar kesinlikle olmuyor. Kapak kapanmıyor. İnce kalemler daha çok kaldırıyor. Dolma kaleminiz büyük ihtimalle olabilir. Onun dışında 15 x 22 santim dediğim gibi sayfa içi çizgili, noktalısı yok büyük ihtimalle çünkü ben görmedim. Sürekli büyük ihtimalle diyorum. 96 yaprak, 192 sayfa. Ivory rengi bunda sayfaları, yani krem. 90 gram kağıt gramajı var. Dolma kalem vesaire kaldırıyor mu bilmiyorum ama denerim. Instagram adresim aşağıda, bana yazabilirsiniz oradan. Sert bir kapağa sahip. Üzerindeki kullanılan kumaş kot gibi bir kumaşı var. Tam emin değilim ama kota benziyor. O şekilde anlatabilirim size. Ben taba rengini aldım ama taba rengi dahil 10 tane daha renk seçeneği var. Çok fazla renk seçeneği içeriyor. Aldığım defterler bu kadardı. Bu arada Matt Notebook her aldığınız defter başına bir tane de hediye not defteri ekliyor. Küçük, gördüğünüz gibi. Bütün müşterilere bunu yapıyor zaten. Başlangıçtan beri, yani marka çıkışından beri benim bildiğim bileli bunu yapıyorlar. Bu arada videonun sonuna Jackpack'in kalemliğinin açılışını da yapıyorum. Normalde video ile birlikte çekecektim, bu video ile birlikte. Ama kargo biraz geç geldiği için birlikte çekemedim. Sonradan geldiği için de çekip videonun sonuna ekledim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.